Oğlum bir an gemi uçuyor sandım orada.
Feindliches Boot.
Biraz sıkalım ya.
Uçar kardeşim, gemi de uçar yani.
Evet ona işlemiyormuş. Uçak verin bana.
Yürüyen uçak.
Lan niye sıkıştım ben burada?
Benim mermiler ona yetişmiyor diyecektim.
Galiba patladı deniz.
Verteidigt das Ziel!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Pezevenk sıkmış. Gemiyi nasıl patlatacağız abi şimdi?
We have a dreadnought en route.
Ne oldu lan?
Sniper alsam mı? Doğukan bir şeyler deniyor orada. Doğukan'a gideyim ben. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Burası biraz karışık. Ve bayağı adam var.
Biraz mı?
We are losing objective Edward.
Altta gördüm. Lan nereye düştüm? Doğukan sen neredeyse önümü görmüyorum. <laughs> Anlamadım. Doğukan ben burada nasıl çıkacağım? Bura nere?
Lan nasıl gidiyor ya?
Ha?
Geldi geldi, üstünde adam. Tam üstünde.
Ölür müsün?
Ha, beni kaldır. Allah.
Allah seni kahretsin.
Oğlum öyle bir yerde <laughs> durmuşum ki araya bir yere düştüm.
Our dreadnought has arrived.
Nereye düştüğümü de bulamadım.
Ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Doğukan galiba ölüyoruz. Galiba bir şeyler oluyor şu an. Ben hala hayattayım. Ve içeride adam koşuyor.
Lan burası neresi?
Aşağıda adam var, 78 vurdum.
Öldün mü?
Yok. Lan burada. Beni mi öldürdü lan salak? Bir tane daha var burada.
Yani ben yakına vurabilecek seviyede değilim.
Ben de değilim, o yüzden pistolle sıkıyorum adama. Canı yok. Çoğu.
Herhalde burada kimse kalmadı şu anda.
Doğukan bizi nereye getirdin Doğukan? <laughs>
Ne güzel fight dönüyor abi.
Aa şurada adam var. Doğukan adamları vur
İşaretledim.
O ne lan, uçak savar sıkıyor bana.
işaretle. Oğlum bir şey sıkıyor. Ananı avradını.
Beni kaldır.
Doğukan bekle. Adam uçak savar sıkıyor, bu diyor ki beni kaldır. Ölüyorum.
Uçak savarı vuracağım.
<laughs> Ben öldüm ya. Deniz beni kaldırsana. Adam ağzıma uçak savarla vuruyor.
Kanka biraz sollu birileri var.
Kanka Deniz beni kaldırsa yukarıdayım.
Adam geldi.
Galiba uyandım ama patlıyorum gibi.
Tam gel.
Allah!
Her taraftan geldiler ve
Ölür müsün?
orayı uçuracaklar.
Mermim kalmamış lan.
Ben şöyle gireyim, biraz saklanmam lazım.
An infiltrator kit is available near your location.
Mermim bitti ya, Deniz öldüğüm yerde iki kişi var.
Benim de bitti biliyorum.
<laughs> Mermim bitti oğlum. <laughs> Güzelmiş ama orada. Hadi bir daha gidelim. Alıp gitsek ya.
Objective Charlie.
Gerek kalmadı. Yanlışlıkla doğdum çünkü. Lan orası neredeydi ha?
Nerede doğdun? Lan ben yanlış kişide doğdum ya.
Lan bir dur be. Habire bomba patlıyor, sokacağım şimdi bu saatte ya. Fener boşaldı herhalde bir. Aa yok, adamlar burada. Canaz.
Ya arkamdan gemi gelmiş ya.
Ya nasıl 10 vurabiliyorum ya?
Arkamdan gemi gelmiş ya.
We have lost objective Freddy.
Ne oluyor lan?
Oğlum adamlar direkt 300'den mi başladı lan?
Evet ama bütün bayraklar da bizdeydi.
Oğlum ben D'de doğdum. Burası nasıl D anasını satayım. Hop adam var önümde.
We have lost objective Duff.
Salak sen yatanı kadar.
Kanka D'nin bayrağına yakın da adam vardı.
O vurdu zaten beni de daha deminden.
Bak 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 çakala bak.
Göremiyorum. Ne yapıyor lan? Kanka Q at da ben de vurayım.
Oğlum bu adam niye ölmüyor?
Ben de vurdum. Ben göremedim ki adamı. 3 vurdum Deniz, orada adam var.
Kanka bu özel sınıf mı ya?
Hani lan nerede? Öldüm.
Evet özel sınıfmış ya. Ben ne diyorum bu niye ölmüyor?
Bombayla 3 vurdum adam arasında zaten. Oğlum ekranım niye yeşil lan benim?
Wir dürfen das Ziel nicht verlieren. Verteidigt es!
Fener'e ben götün götün gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ki?
Fener'e.
Sebep?
Çünkü öyle olsun. Ya bak yine merdivene kaçırdım, içeride kayboldum
Diğeri görüyor orası.
Dreadnought geldi.
yine. Nereye geldi?
D'ye.
Anlıyorum hocam, ben Fener'i terk ediyorum o zaman. <laughs>
Aa! Ya uçak geldi bu sefer de.
Uçağa 12 vurdum beyler. Dikkat edin, düşebilir her an. <laughs> Geri geliyor yalnız uçak.
Lan bu onların direkt notuymuş.
Direkt not, direkt not bir dur ananı avradı.
<laughs> Onların Dreadnought'uymuş diyor bu da.
Ben ne bileyim bizim sandım.
Ya çıkaracağım bıçağı, batıracağım şimdi gemisini ya. Ah. Ha, bombam da yokmuş.
Serkan.
Ya kardeşim sürekli ölüp duruyorsun.
Hier, Erste Hilfe. Vorsicht, Flugzeug!
Uçak gibi.
Erste Hilfe!
Bizim uçaklar ne yapıyor acaba? Bize uçak var mı daha doğrusu?
We have lost objective Charlie.
Bizim uçak vardı. Az önce ben harcadım biri.
Oğlum yeter, havadan da geldi ya.
Ya yeter artık ya.
Halfway there, we have the upper hand.
Kalk ya. <laughs> Her dönmemde Deniz yatıyor yerde ya.
Kafanı bir kaldırsana.
Böyle savaşılmaz kardeşim. Oğlum bu arada bir mermi bulmamız lazım.
Ben gidiyorum. Gidebilirsem.
Das Ziel da!
Taksi.
Erobern! Feindliches Flugzeug, Jungs!
Taneminden mermim bitmeseydi D'yi
Kardeşim gemiyi işaretledim kardeşim, görmüyorsanız.
Nerede lan gemi?
göremiyorum şu an. Bir daha işaret.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Bir daha işaretleyeyim. Bir daha işaretledim kardeşim.
Yalnız bir tarafına yine bir şeyler geliyordu Deniz'in. Evet şu an bana da geliyordu.
Aa arkamdan sıktı.
Anam lan. Oğlum ya sizin geçirdiğiniz yere ya.
Oğlum işsizler beklemişler gerçekten ya.
Abi şaka gibi ya. Adamı 3 kere headshot attım. Üçünde de duvarda kaldı mermi.
Adamlar nerede peki?
C'nin
Yine mi D'ye giriyor lan bunlar?
D ile C arasındalar bence.
Bir daha gidelim bakalım D'ye.
We have taken objective Charlie.
Hemen şunu alalım şurada. Çevir abi.
Erste Hilfe, greif zu!
Ya uçak.
Da ist ein Luftschiff!
Şunu vuralım mı? Bana sıkma, bana sıkma işte. Haksızlık bu.
O.
We have lost objective Duff.
La.
Patladı mı lan o? Ya ne demek ulan ha? Sıkma, sıkma. Aman.
Kardeşim küfür etmeyelim. Allah Allah. Burada YouTube perileri bizi izliyor.
Allah Allah.
Aile yayını ya.
Yine geldik ya. Nerede lan bunlar?
Erobert das Ziel!
Bir kişi var burada ama.
Arkamızdan sıkıyor Deniz.
An enemy dreadnought is en route.
Für dich, Kamerad! Erste Hilfe!
Ben şimdi naneyi yemedim mi?
Diğeri nerede? O da öldü.
Bir tane daha, bir tane daha. O da öldü. Bir tane daha sıkıyor, bir sniper gibi bir şey.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
D'ye gidiyorlar, D'ye gidiyor.
Ya daha çıkmadan nasıl sıktın ya?
Bekle.
Biz yenilmiyoruz. Orada hala.
Orası dolu bu arada. 2-3 kişi var.
Öldü biri. Şu bombayı bir atmazsak kardeşim.
Bir kişi geldi, bir kişi geldi. Benim ölümün orada biri var. Şu an taşın diğer tarafında. Bekliyor. Geliyor, bakıyor şu an. Baktı. Arbaletle bakıyor.
Lan hem soldan sıkıyorlar hem sağdan sıkıyorlar ya.
Yat aşağı.
<laughs> Ya al işte.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich.
AKA Hüseyin.
Speer, Sie sehen.
D'nin solundalar biraz hafif.
Burası D değil yalnız.
Ben D'deyim.
Ben bildiğin yurt dışında doğdum.
He. Buralarda bir yerlerde adam vardı ama.
Kanka D'ye bir emir at da.
Enemy dreadnought has arrived.
Kardeşim bir daha öyle yatma.
Verteidigt das Ziel bis zum letzten Mann.
Ne oldu? Bir içim geçmiş ya. Lan Fener'in orada adam var.
We have lost objective Edward.
Boşuna geldik buraya.
Evet. <laughs>
Da, ein Boot.
Bir değişiklik oldu kardeşim. Yürüyüş yapmış olduk.
Artık 100.
Uf!
Ne oldu lan?
Botla son hız giden adama headshot attım.
Tamam inandık.
İnandık kardeşim, aynen. Ben sağ üstte görmedim bu arada. Serkan sen gördün mü?
<laughs> Yok.
Sizin bitkin bir hoşgörüyle beni onaylamanıza kaldım kardeş. <laughs> Hadi bakayım.
Lan yine kimse yok ya. Of. Havada uçan füzeyi vurdum.
<laughs>
<laughs> Buradan sanki birisi var ama. Bilemedim kardeş. Ses yapma lan. Bunlara çıkılmıyor mu ya?
Serkan düz duvara tırmanmaya çalışıyor.
Evet. Euroship Simulator.
Braucht jemand Erste Hilfe?
Biz buraya niye geldik Serkan?
Burada boş anasını.
Burada da boş.
Nerede oğlum bu adamlar ya? 30 32 tane adam var.
Bütün bayraklar bizde mi?
Oy 35.
Asist aldım lan.
Fethi kontrol 500 ne lan?
O şeyi vurdular da işaretlemiştim ben.
Onu ben de adama vurduydum orada bayağı. 35 mi 38 mi ne vurdum onu. Galiba D'ye giriyorlar. D'ye gidelim bir de.
Wir müssen dieses Ziel verteidigen.
Şansımızı D'de deneyelim.
Gidelim. <clears throat>
900 olmuşuz zaten. Bayağı bir easy oldu gibi ama.
Benim adaşım 17'ye 0 oynuyor.
Diğeri de 0'a 4 oynuyor. Adam hiç uğraşmamış. <laughs> Öyle kazanacağız diye herhalde. Şunu vuralım hemen.
Oğlum piyade savaşı dönmedi ki burada ya.
Burada anlamadığım bir içinde beni şuna sıksana, bana sıkıyor.
Ne oldu lan?
Fener'in orada adam var.
Doğukan.
Serkan Fener'in orada adam var.
Ama şu an tekne sıkıyor bana, bir saniye.
An infiltrator kit is available near your location.
Özel sınıf aldı galiba.
Tekne kardeş bir sıkmaz mısın? <clears throat> Nerede lan? Bomba attı lan oradan bana. Attı mesela geri at.
Bir kişi daha var ya.
Damit kommst du auf die Beine.
Ha, aha.
Ne oldu lan? Öldüm lan ben son saniye.
Gelmiş. İmparatorluğun kıyısıymış. Bakalım herkes oraya tıklıyor. Hem sniper oynanmıyor hem yakın oynanmıyor.
Tabi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar 2 video 2 win. Kolaydı.